Beklentilerden zayıf gelen Amerika enflasyon verisine rağmen piyasaların reflasyon hikayesinden vazgeçmeye niyeti yok. Tahvilden hisse senedine ve emtia piyasalarına yönelme hız kesmeden devam ediyor. Vaka sayısının azalmasını, aşılanmanın hızlanması ve ekonominin normalleşmesini arkasına alan hisse senedi piyasaları yeni zirveler yapmaya devam ediyor. Enerji, banka, havayolları endeksi yenmeye devam ediyor. Uzun dönemli devlet tahvillerindeki yükseliş ve verim eğrisindeki dikleşme piyasaların pandemi sonrasını satın aldığını gösteriyor. Michigan Tüketici Güveni anketi gelecek yıl enflasyonu %3,3 olarak tahmin ediyor. Borsa İstanbul dünyanın gerisinde kalmaya devam ediyor. MSCI Türkiye, Cuma günü banka dışı büyük hisselerdeki satışlarla dünyadan negatif ayrıştı. Otomotiv, beyaz eşya, demir çelik, petrol, petrokimya, gıda perakendesi gibi geniş bir yelpazede satışlar vardı. Amerika vadelileri ve Asya borsalarına paralel Borsa İstanbul'da alıcılı bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 1510 ve 1560'da değişmedi. Bugün kar açıklayacak şirketler arasında Koç Holding ve Halkbank öne çıkıyor. Koç son dönemde endekse göre pozitif ayrışan hisseler arasında. Otokar'ın temettü açıklamasının hisse üzerinde etki yaratmasını beklemiyoruz. Cuma günkü satış sonrası bugün gelecek olan tepki önem kazanıyor. Endeksteki yükselişin devam etmesi için sene başından beri satış tarafında olan yabancı yatırımcının alış yönüne geçmesi gerekiyor. Ancak gördüğümüz tablo sadece Türkiye'de değil, Çin haricindeki gelişmekte olan piyasalarda genele yakın bir satış gösteriyor. Hava iyiyken geride kalan Türkiye, hava bozulduğunda negatif ayrışabilir. Satışın devam etmesi durumunda zarar durdur olarak 1510 seviyesi öne çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.